Bismillahirrahmanirrahim. Bozguna uğratmak ile ilgili ayet mealleri. Enfal suresi otuz altı, kırk sekiz, altmış altı ve yetmiş birinci ayetler. İnkara saplananlar mallarını insanları Allah yolundan çevirmek için harcarlar. Onu böylece harcamaya devam edecekler ama harcanan bu mal onlara bir pişmanlık sebebi olacak. Çünkü hedeflerine varamadan mağlup edilecekler. Neticede kafirler toplanıp cehenneme sürülecekler. O zaman şeytan onlara amellerini süslü göstermiş ve bugün insanlardan size galip gelebilecek hiçbir kimse yoktur. Ben de elbette sizin yanınızdayım demişti ama ne zaman ki iki ordu savaş düzeninde karşı karşıya geldi, o zaman şeytan iki topuğu üzerine gerisin geri dönüp kaçmaya durdu ve ben sizden tamamen uzağım çünkü ben sizin göremeyeceğiniz şeyleri görüyorum. Hem ben Allah'tan korkarım da deyip sıvışıverdi. Allah cezalandırması çok şiddetli olandır. Ama şimdi Allah sizde bir zayıflık olduğunu bildi de şu andan itibaren yükünüzü hafifletti. Buna göre sizden gerçekten sabırlı yüz kişi olursa bunlar iki yüz kişiye, sizden aynı şekilde bin kişi olursa iki bin kişiye Allah'ın izniyle galip gelir. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Eğer onlar sana hainlik etmek isterlerse bunda da şaşılacak bir şey yoktur. Çünkü onlar daha önce de Allah'a hainlik etmeye kalkışmışlardı da Allah da onlara karşı sana güç ve imkan vermişti. Çünkü Allah hakkıyla bilen, her işi ve hükmü hikmetli ve sağlam olandır. İbrahim Suresi on beşinci ayet. Peygamberler düşmanlarına karşı Allah'tan yardım istedi. Allah da onlara yardım etti. Sonunda bütün inatçı zorbalar hüsrana uğrayıp perişan oldu gitti. Neml Suresi otuz dördüncü ayet. Melike dedi ki, gerçek şu ki hükümdarlar bir ülkeye girdikleri zaman oranın düzenini alt üst ederler. Halkının onurlu ve şerefli insanlarını zelil hale getirirler. Herhalde bunlar da böyle yapacaklardır. Sad Suresi on birinci ayet. Aslında onlar peygambere karşı gelen çeşitli topluluklardan oluşmuş, şuracıkta bozguna uğratılacak bölük pörçük döküntü bir güruhtur. Muhammed Suresi dördüncü ayet. Öyleyse ey müminler, kafirlerle savaşta karşılaştığınız zaman hemen boyunlarını vurun. Onlara karşı kesin bir üstünlük elde edince onları esir alın ve aldığınız esirleri sımsıkı bağlayın. Sonra o esirleri ya lütfedip karşılıksız salar veya fidye alarak serbest bırakırsınız. Savaş sona erip silahlar bırakılıncaya kadar gevşemeden böyle yapın. Allah dileseydi sizin savaşmanıza gerek kalmadan bizzat kendisi onlardan intikam alırdı. Fakat o sizi birbirinizle denemek için savaş emretmiştir. Allah yolunda öldürülenlere gelince Allah onların yaptıklarını hiçbir zaman boşa çıkarmayacaktır. Kamer Suresi kırk beşinci ayet. Yakında o topluluk bozguna uğrayacak ve arkalarını dönüp kaçacaklar. Azim olan Allah doğru söyledi.